Öztürk Serengil'in Yeşilçam'ı Benden Sorun adlı kitabında şimdiki bölümümüz Ver Elini Almanya ve ünlü yönetmen Ingmar Bergman'la olan anısıdır. Öztürk Serengil bir basın toplantısı yapmış, sinemayı bıraktığını ilan etmişti. Ve ertesi gün gazetelerde herkes onun iflas ettiğini yazıyordu. Manşetlerden biri de kardeşinin yanına İsveç'e köfteci dükkanı açmaya gittiği hakkındaydı. Almanya'ya şu şekilde gidiyor. Diyor ki, gene Bab kafeteryada yemek yediğim bir gün adamlarım geldi. Alacaklıların kamyon getirdiklerini, plak ve film şirketlerimdeki demirbaşları yüklemeye başladıklarını, az bir para karşılığı bunu önleyebileceğimi söylediler. Rezalete engel olmam için yalvarıyorlardı. Baktım onlardan kurtuluş yok. Peki 10 dakika sonra oradayım dedim. Sevinç içinde kendimi dışarıya attım. Arabama atladığım gibi ver elini Edirne. Bütün İstanbul beni ararken, hatta intihar etti avazeleri ortalığı birbirine katarken ben Münih'teki Marmara lokantasında keyiften ölecek gibiydim. Geceleyin pansiyonuma dönerken yollarda naralar atıyor, özgürlüğün tadını kana kana çıkarıyordum aklımca. Almanya'daki vatandaşlarımızın insanlık anlayışını ömrümce unutamam. Hiçbir karşılık beklemeden yiyecekten giyeceğe öyle hediyeler getiriyorlardı ki şu anda bu satırları yazarken gözlerimde biriken yaşlar onlara olan minnet borcumu ifade eden aciz kılıyor beni. Her gece bir vatandaşımızın evinde yemeğe davet ediliyordum. Bu davetler zamanla fevkalade sakıncalar yaratmaya başladı. O kim oluyor da onlara gidiyorsun, yarın gece bizde olacaksın gibi emirvakiler çoğalıp beni boğunca gündüzleri Türkiye konsolosluğunda gizlenir oldum. Bu kez de konsolosluk mensupları ellerine bir filmimi geçirip acele Türk Haftası ve Öztürk Serengil'i Almanlara tanıtma programları düzenleyince duruma bir hafta daha göğüs vermeye karar verdim. Ben Türkiye'den niye kaçmıştım ki? Yağmurdan kaçarken doluya tutulmuştum diyor Öztürk Serengil. Bir öğle vakti vatandaşlarımızdan biri bana kocaman bardakta bir bira ısmarladı. Hiç alkol kullanmadığım halde nedense beni herkes alkolik sanıyordu burada da. Öztürk Serengil birayı ayıp olmasın diye içiyor. Ama buna rağmen çevreden durmadan içki ısmarlamaları geliyor. Alman garson kız dakika bir içinde çeşitli içkiler olan bardakları Öztürk Serengil'in masasına diziyor. Sonra da ısmarlayan kişiyi eliyle işaret ediyor. Ben başımla teşekkür ediyor, işi geçiştirmeye çalışıyordum diyor Öztürk Serengil.
Fakat bir süre sonra bir başka işçi kardeşlerimizden biri iyice sarhoş, elinde bardakla ardımdan yetişti diyor Öztürk Serengil. Ismarladığı birayı bir solukta içmemi kaba bir dille emrediyor. Aksi takdirde sağ elini arka cebine götürerek kan çıkacağını söyleyip tehditler yağdırıyordu. Ismarlanan içkilerin kokusuyla zaten sarhoş olmuştum. Uygun bir dille hiç içki kullanmadığımı, hatır için bir araba dolusu içtiğimi söyleyip beni bağışlamasını rica ettim. Arkadaş bir türlü anlamıyor, sanki aydan gelmiş bir robot gibi habire iç ulan diye aynı cümleyi tekrarlıyordu. Yanımdakileri zaten zor engelliyordum. Yapacak fazla bir şey kalmayınca kendisine gerekeni yaptılar. Bu olay beni derecesiz üzdü. Hemen Almanya'yı terk etmeye karar verdim. Doğruca Stockholm'e gittim. Münih'te başka oturacağım yer İstanbul lokantasıydı. Arkadaşlarla oraya yöneldik. Henüz oturmuştuk ki gelen Türk garson, "Abi sabahtan beri seni Brüksel'den arıyorlar" dedi. Not bırakın diyoruz, bizi tekrar arıyorlar ve biz ararız diyorlar. Kim olduklarını anlayamadık bir türlü. Asap bozukluğunu daha üzerinden atamamıştım. Ismarladığımız dönerleri garson önümüze koyarken telefona çağırdılar. Brüksel Büyükelçiliğinden Şakir Yardım Edici adlı bir yetkiliydi arayan. Acele uçağa atlayıp gelmemi, çünkü televizyonda bana bir program ayarladığını söylüyordu. Şaşkınlıktan yalnızca geliyorum diyebildim. Bir telefon numarası vererek uçağa binerken bize hemen arayın dedi. Ben masadakileri yürüyün gidiyoruz deyip dışarıya fırladım. Onlara durumu son hızla havaalanına giderken yolda anlattım. Her şey 50 dakikada olmuştu ve o gün Münih son 30 yılın en sıcak gününü yaşıyordu. Uçakta neşeden kendi kendime şarkılar söylüyordum. Hostes kız gülümseyerek bana bir isteğim olup olmadığını sordu. Uçaktaki gürültüden söylediğim şarkıyı duymamış, kendisine bir şey söylediğimi sanmıştı. Hemen çantamı açtım. Dostlara dağıtmak üzere her zaman yanımda bulundurduğum iki ayrı plağımı imzalayıp bu hostes kıza verdim. Uçak havaalanına iniyor ve Şakir yardım edici kendisini çok güzel bir şekilde karşılıyor ve yaşlı bir karı kocayla tanıştırıyor. Şakir Bey'e dönüp şunu diyor Öztürk Serengil. Beyefendi dedim, burası hep böyle soğuk mudur? Şu anda elimdeki çantadan başka hiçbir şeyim yok. Dondum doğrusu. Münih'te bunaltıcı bir sıcak, burası ise kutuplar. Mümkünse ceket, trençkot gibi bir şeyler almam gerek. Arabayı yaşlı Fransız bey kullanıyordu. Şakir Bey, beyefendi bizi Brüksel'de indirir, alışverişleri yaparız, hiç merak etmeyin dedi. Yarım saat sonra alışveriş yaptığımız büyük mağazanın kafeteryasında oturmuş kahvelerimizi yudumlarken Şakir Bey programı anlattı.
Şimdi Sayın Büyükelçi Fuat Bayramoğlu bizi bekliyor. Onunla tanışacaksınız. Sonra Türk Turizm Bürosu'na gideceğiz. Sayın Müdür ve öteki yetkililerle tanışacaksınız. Oradan da bir kontla tanışacaksınız ve onun evinde kalacaksınız. Öztürk Serengil bu duruma çok şaşırıyor ve şunu diyor. Yani bayağı kont mu bu adam? Yani filmlerdeki kontlar gibi mi? Şakir Bey, evet filmlerdeki kont diyor. Öztürk Serengil sonunda Büyükelçi Sayın Fuat Bayramoğlu ile tanışıyor. Kendisini şu şekilde anlatır. Hayatımca unutamayacağım derecede beni etkiledi. Asıl kont oydu. Hanımıysa lady gibiydi. Bana çay ve kek sundular. O yıllarda hariciyemiz çok daha kişilikli ve etkiliydi. Sebebi ortada. Hariciyeyi temsil edenler her bakımdan mümtaz kişilerdi. Nitekim yıllar sonra Sayın Bayramoğlu Cumhurbaşkanlığı Özel Kalem Müdürlüğü yaparak söylediklerimi kanıtlamış bir şahsiyettir. Tam dört dörtlük bir insan işte oydu diyor Öztürk Serengil. Haberim yokken Belçika TV'sinde bana program ayarlatmış, hiçbir Türk artistine nasip olmayan ilk sıfatını taşımama vesile olmuştu. Onun sayesinde 1965 yılında yurt dışında ilk kez TV'de tanıtılan artist ben oluyordum diyor. Üstelik Avrupa'da bugün bile büyük adı olan Selim Sason, annesi İstanbul Musevilerindendir, yapacaktı benimle bu röportajı. Bir filmimden de 10 dakikalık bir bölüm seyrettirilecekti. Hem de birinci kanaldan tüm Belçika halkına. Yazık ki bana diş bileyen Türk basını bu haberi vermeyecek, Türkiye'den kimsenin haberi olmayacaktı. Öztürk Serengil devam ediyor. 2 ay sonra tatlı ve güzel anıları Brüksel'de bırakarak Stockholm'e uçtum. Niyetim kardeşim Yalçın'ın yanında kışı geçirmek, dinlenmiş olarak Türkiye'ye dönmekti. Münih'te bıraktığım araba ve valizleri arkadaşlar isteğim üzerine Türkiye'ye götürerek evdekilere teslim etmişler. Bu habere çok sevindim. Artık Almanya'da böylece bir problemim kalmamış oluyordu. Derhal Yalçın'a telefon ederek geleceğim tarihi bildirdim. Stockholm Havalimanı'nda 40 kadar Türk işçisiyle Yalçın ve basın ateşemiz Safter Yılmaz Bey ellerinde çiçeklerle beni karşıladılar. Bu karşılanış moralimi çok yükseltti. Safter Yılmaz büyük çaba harcayarak İsveç'in en büyük gazetesiyle röportaj yapmamı sağladı. Bu röportajda 267 film çeken Türk aktör dünya çapında rejisör Ingmar Bergman için bu adamı hiç duymadım dedi diye manşet attılar. Ertesi gün bu röportaja cevap veren ünlü yönetmen Ingmar Bergman aylarca konuşulup gülünecek bir espri yaparak beni mat etti. Bu Türk aktör 267 adet film mi yoksa fotoğraf mı çektirmiş? Ben de bunu anlayamadım demiş.
Safter Yılmaz bununla da kalmadı. Ingmar Bergman'dan benimle film çevirmesi için ileri bir tarihe randevu aldı. Ne var ki ben 2,5 ay sonraki bu randevuya Türkiye'deki işlerim yüzünden gidemedim. Bunun üzerine telefonu açıp kötü hakaret etmişti. Kendisi haklıydı. Belki de koca bir şansı tepiyordum. Bilinmez ki diyor Öztürk Serengil. Sırası gelmişken hayatımın en büyük kararını vererek kendimi kurtardığım telefon konuşmasını aktarmadan geçemeyeceğim. Konuşma annemle yapılmıştır. Hal hatır sormak için açtığım telefona o çıkmıştı. İkimiz de sevindik. Hoşbeşten sonra annem şunu sordu. Oğlum, burada bütün basın iflas ettiğini, bir kısmı da Yalçın aracılığıyla köfteci dükkanı açacağını yazıyor, doğru mu? Ben hem kemküm edip cevap vermeye çalışırken o şeyle sürdürdü sözlerini. Bana şunu söyle, sen paranı kaybettin de mi iflas ettin yoksa kafaca mı iflas ettin? Bu cümle Dom Kilisesi'nin o dev çanı gibi kafamda çaldı birden. Ben ne yapıyordum? Ne demek istiyordum? 15 yıllık sinema hayatımı ve bir sürü iyi kötü çalışmamı bir hiç yüzünden silmeye kalkışmakla. Telefonu kapattıktan sonra bilinmeyen bir süre boyunca düşündüm, düşündüm. Elbette ki bu yaptığım beyinsizlikti. Hemen İstanbul'a dönmeye karar verdim. Yeniden mücadeleye başlayacak, düşmanlarımı kendime güldürmeyerek her şeyi sil baştan yapacaktım. Güzel ama ne yapacaktım? Sinema desen artık dönüş yoktu. Tükürdüğümü yalayamazdım. Mutlaka yapacak başka bir iş bulmalıydım. Tamam, bulmuştum. Olayı çözmüştüm. Kendime, yeni işime verecektim. Kafamdan hemen geçirdim. Celal Şahin gibi tornistan şarkılar, Orhan Bora gibi de espriler üreterek ikisi karışımı bir şey en iyisi olacaktı, diyor ve Türkiye'ye dönüyor.